Sene iki bin üç arkadaşlar. Beni rahatsız ettiği için şey yapıyorum.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Şurada bir resim var. Mehmetçiğimizin kafasına Kuzey Irak'ta çuval geçirilmişti. O zaman bu konu Türkiye'de çok büyük gündem oldu. Amerika'ya niye nota vermiyorsun diye zamanın M H P'si, C H P'si herkes sordu. "Müzik notası mı veriyorsun kardeşim" cevabı alındı. Sene iki bin on dört Kürtlükle kimse karşımıza Kürtlükle, Türklükle çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklar altına almış bir iktidarız. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözleri. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız son günlerde bir konuşma yaptı. Dedi ki Yunanlılar dedi bizim adalarımızı işgal ediyor. Biz bu işgali yok hükmünde sayıyoruz mealinde bir şey söyledi. Ve bir gece ansızın gelebiliriz dedi. Şimdi arkadaşlar bu konu iki bin dört yılında başladı. Nereye bağlayacaksın diyeceksin. iki bin dört yılından bu yana Yunanlılar bize ait olduğu Lozan'ın orijinal metnine bakınca belli olan adaları tek tek işgal ettiler. Bu adaları hızlı bir şekilde silahlandırdılar. Defalarca bu ulusal basına gündem oldu. Def, bak burada gazetelerin şeyi, ey dünya lideri Yunan adaları, adalarımıza el koydu haberin var mı? iki bin on dört. on sekizinci adamızı da Yunan'a kaptırdık iki bin on beş. Yunan Cumhurbaşkanı Ege'de işgal ettikleri adamıza çıktı. Yunan Başbakan Türk adasında iki bin on yedi. Bunların hepsi yaşandı arkadaşlar. Burnumuzun dibinde mangal yaptılar ya, şu görüntüye bak. Domuz yiyorlar. Çevirme yapıyorlar. Burası Eşek Adası. Ve burada yapılan bu çevirmenin kokusu ana karamızdan duyuluyor. Şimdi sen bu ülkeyi yirmi yıldır yöneten bir iktidar olarak Yunanlılar adalarımızı tek tek işgal ederken sesini çıkartmadın. Seçim yaklaştı. Ben birazcık milliyetçiliğe oynayayım. Hani her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alan Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdi bir gece ansızın gelebiliriz diyor. Adamlar gündüz gündüz geldi ya. Bir gece ansızın gelmeye gerek yok. Yarın sabah çıkalım gidelim. Vallahi ben hazırım. Sayın Erdoğan hazırsa ben bu yaşta kamuflaj giyip bana ne görev verirlerse git cephede çatış, git canlı bomba ol Yunan askerlerinin arasında patla, git mutfakta patates soy. Hepsine hazırım. Bir karış toprağımız çok kıymetli diyoruz. Koca koca adaları Yunanlılar gözümüzün önünde Lozan'a aykırı olarak işgal etmeye devam ediyor. Sen seçime altı ay kala bunu fark ediyorsun. Bir gece ansızın gelebilirim.
Arkadaşlar, Yunanistan dediğiniz devlet Türkiye'ye meydan okuyabilecek bir devlet değil. Tarih boyunca hiç olmadı. Ama bizim adalarımızı işgal ettiniz. Hükmen geçersizdir bu diyeceksin ve hala bir gece ansızın gelebiliriz. Vallahi çok geç kaldık. Dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı siyaseten söylemiyorsa bu sözleri derhal gereğini yapmalı. Hem adalarımızın işgal edildiğini kabul edeceksin hem de bir gece ansızın gelebilir. Hangi gece? Belli değil. Hani Gazze'ye Cuma'ya gidecekti ya. on beş sene oldu herhalde. Bu olay da ona benzeyecek. Yunanistan bu cesareti nereden buluyor? Bu ülkeyi çok mu güçsüz görüyorlar dışarıdan? Bu ülkeyi yönetenleri mi çok güçsüz görüyorlar, tepki veremez diye görüyorlar? Ben anlamadım. E biz bu Yunanistan'ı kaç defa yendik. Gidip adalarımızı geri alalım. Ben varım buna. Bir Türk milliyetçisi olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın başkomutanımızın emriyle yarın adalara çıkalım. Bana da ne görev verilirse buna hazırım. Yapar mı? Sanmıyorum. Yaparsa sevinir miyim? Çok mutlu olurum. Hani imarla ilgili konuşuyoruz ya, toprak falan aklıma geldi. Topraklarımız gasp edildi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.